Arkadaşlar, Kukeka Oyun kanalımıza hoş geldiniz. Abone olup like atın, videoyu beğenin ve zil tuşunu açmayı da unutmayalım. İlk bölümü geçmiştik, ikinci bölüme başlıyoruz. Bu sefer continue yani devam edin. Basmıyoruz. Select A C T yani bölüm seçin kısmında A C T iki ve tamamla yani O K'yi aynı anda basmamız lazım. Yani böyle. Size birazcık zor gelebilir ama yapılışı çok kolay. Bekliyoruz. Evet, bölüm ikiye geçtik. Bölüm iki başlıyor. Tamam. Uyandık böyle. Böyle bir yerde uyandık. Ne yapacağız? Aa. Hı. Havalandırma. Aa. Kapak. Havalandırma kapıyı kayboldu. Neyse. Hop. Merdivenden tırmanalım. Bekliyoruz. Aa. Aa, bodrum kısmından çıktık. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Burayı biz ilk bölümde burada hmm, İngiliz anahtarını araştırmıştık. Ve burada bir tane kapak vardı. O kapaktan çıktık. Kapaktan başladık ikinci bölüm. Neyse. Biz etrafı inceleyelim. Aa, bu sefer ortam kapalı. Biraz zor olacak. Of. <coughs> Of, reklam girdi. Reklama. Tamam. Reklam bitti. Hmm. Bakayım. Hmm. Aa, hava değişmiş. Ha, tamam. Yeri açtık.
Ha. Hello Neighbor'a yakalanmadan ikinci ee, şalteri de atmamız gerek. Of. Yine beni gördü. Kaç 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 kaç. Hop. O ses ne? Neyse. Evine mi girdi o? Beni gördü. Hmm. Açamadım ikinci şeyi. E, arkadaşlar bu bölümde her yakalandığımızda hava değil. Hı. Kovalıyor. Aa. Galiba camını kırdım diye sinirlendim. Neyse. Yine aynı reklam çıktı ya. Mecbur bekleyeceğiz. Tamam, reklamı geçebiliriz. Evet. Şimdi bana başka bir kutu lazım. Aa, yastık. Yastık buldum. Çok saçma ama deneyeceğim. Yastık camı kırar. Of, Hello Neighbor gitti. Kapıdan çıktı. Hello Neighbor'a sepeti atabiliriz. Tamam, yavaşladı. Of, dın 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 müziği yine başladı. Tamam. Tornavidayı aldım. Of. Hello Neighbor beni yakaladı. Hı. Beni yine buradan başladı. Buraya gitmeyeceğimize göre şuraya gideceğim. Hı. Aa, üçüncü vana da buradaymış. Bir ses geliyor şıkır şıkır. Yağmur mu yağıyor? Bakayım. Yok. Yağmıyor. Ne oldu? Hı. Ben nereye gidiyorum ki?
Aa, burada bir tane daha vana vardı. Aa, vana düşmüş, kırılmış. Bu vanayı ne yapacağız? Arkadaşlar size sorayım. Orada kutular vardı. Evet, bir tane kutu. Of, yine Hello Neighbor. Yakalıyor. Zaten havayı değiştirmeye çalışıyor. Bu havayı, bu havada da oynamak kötü. Evet, bir şey göremiyor. Neyse, gece oldu en azından. Nihayet bir şeyler görebiliyoruz. Hı, kutuyu koyalım. Kutunun üstüne çıkalım. Hı, hı. Zıpla. Zıplasana. Zıplamıyor. Dur. He. Hop. Hop. Of. Hı. Şimdi de çok zıpladım. Neyse arkadaşlar. Uğraşmaya ne gerek var? Benim bir taktiğim var. Neyse. Böyle video daha kısa olur diye yapmak içime sinmedi. Şu vanayı alıp bir yere takmam lazım ama nereye? Hı, t, hı, t, hı, t. Evet, tırmanamıyorum. Bir tane daha kutu lazım. Aa, kutular. Ih. Çok yüksekten düşüyorum zaten. Ha, bir şey geldi. Bir ses geldi. Neyse. Aa. Kutu nereye kaçtı? Arkama kaçmış. Hop. Hop. Aa, tamam, yetiştim. Buraya takacağım herhalde. Aa, su azalıyor. Nerenin suyu azalıyor? Buradan gideceğiz herhalde. Çünkü başka yol yok. Koş koş koş. Koş koş. Bakayım. Aa. Bu ne? Köpek balığı. İyi de bu mekanik köpek balığı. Ah seni Hello Neighbor ya. Mekanik köpek balığı koymuş. Hem de ağzına normal ağız yerine kapat. Çok saçma. Neyse. Ip. Ih. Ih. Buradan çıkacağız herhalde. Hı? Bu ne?
Su yok, bir şey yok. Sadece düşüyoruz aşağı. Buradan nasıl geçebiliriz ki? Bir su oluşturup dondurmalıyız burayı herhalde. Karşıya mı geçtim? Yo. Dıt. Açmaya çalışacağım. Kafaya taktım. O pakı... Pakı ne ya? O kapıyı açacağım. Kafaya taktım. O kapıyı açacağım. O kapı açılacak. Açılacak ne? Çok saçma bir cümle oldu. Neyse. Biz konumuza odaklanalım. Buradan tırmanmak da bir saçma da. Neyse. Biz işimize odaklanalım. Buradan tırmanıyoruz. Hı. Hop. Ee, düştüm. Hı. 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 Eh. Nasıl buraya tırmanacağım? Boink. Boink. Hop. Boink. Hı. Kapı yine kapandı. Hı. Biz buradan tırmanalım arkadaşlar. Hop. Doink. Zoink. Zoink. Hmm. Hey, hadi artık. Buradan tırmanamıyormuş. O kapıyı havadayken açacağım. Ah, kapıyı gerçekten havadayken açtım. Şimdi de havadayken şuraya tutunup diğer kapıyı açmam lazım. Kapı üstüne kapı. Ne güvenlikmiş. Kapı üstüne kapı. Kapı üstüne kapı mı? Hı. Ih. Oraya yeterince zıplamam lazım. Oraya yeterince zıplarsam koşarım oraya doğru ve bum. Koridorun içine girip kapıyı açarım. Hop, boink. Olmadı. Zıplamayı unuttum bu sefer.
Hop hop. Bu sefer yapacağım. Buradan atla. Tutunamadım. Tutunamadım. Zaten bu oyunda tutunma diye bir şey de yok. Hop hop hop. Dink. Olmadı. Bir kez daha deneyeceğim. Deneye deneye başaracağız. Deneye deneye doğrusunu öğreneceğiz. Hop. Bir kez daha deneyeceğim. Of. Borudan sürekli düşüyor. Çünkü borudan yürümek çok saçma da ondan. Yine girmedi. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu oyunun bir tane oyun hatası var. Şuraya herhangi bir eşya koyup en uzağa, en uzak yere atlatma. Aha, başardım. Hop. Açıldı ve aa, kırmızı anahtar mı? Ne alaka? Neyse, bu kırmızı anahtar bir işe yarayacak ama neye? Bilmiyorum. Hadi buradan geri tırmanmam lazım. Ve artık şu kapıyla da hiçbir ilgim kalmadı. Tek yapmam gereken dışarı çıkıp bu anahtarın ne olduğunu bulmak. Çık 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 çık. Tamam. Köpek balığı. Artık sen... Aa, camlar tahtalanmış. Ben de geçebilirim zannettim. Atlayarak, zıplayarak. Hop. Hop hop. Hop tamam. Dışarıya çıkalım. Aa. Hı, hı, hı.
Buralarda bir yerde kilit olması lazım. Ama nerede? Evet, buralarda bir yerde. Hmm. Aha, kilit. Buldum. Açıldı. Ve ikinci bölümü de bitirdik. Oradan bir ses geldi. Aa, fark ettiniz mi? Hello Neighbor kapıyı hemen kapatır kapatmaz yok. Neyse. Bölüm üçe geçtik. Neyse arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Hoşça kalın.